Eğer yollar bir gün birleşecekse, kısmet de varsa birleşir. Dünya çok küçük çocuk, hem de çok. Niye böyle? Niye böyle bir girizgah yaptım? İlk önce kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz Giovanni Van Bronckhorst. Kısmetinde varsa o yollar birleşir. Kısmetinde vardı, bu yol birleşti. Giovanni Van Bronckhorst ismi Beşiktaş'ın gündemine yeni gelmiş, yeni oturmuş bir isim değildi. Giovanni Van Bronckhorst devre arasında Fernando Santos göreve gelmeden önce Beşiktaş'ın göreve getirmek istediği en net adaydı. Ancak olmadı tabii. O dönemde birçok problem yaşandı. Bu problemlerin başında da tabii ki Jean-Paul Van Gastel'in Breda'da teknik direktörlük yapmasıydı. Breda, Van Gastel'i Van Bronckhorst'un yardımcısı olarak göndermedi. Yani görevine orada Van Gastel devam etti. Devam ettiği için de tabii ki ne oldu? Van Bronckhorst'un en çok yanında olan yardımcısı devre arasında Van Bronckhorst Beşiktaş'la anlaşsa bile gelemeyecekti. Süreç biraz uzundu ve çetrefilliydi. Beşiktaş'ın da o dönemde kaybedecek neredeyse bir dakikası bile yoktu. Teknik direktörünü hızlı bir şekilde belirleyip artık kupa hedefidir, lig hedefidir, orada devam etmek istiyordu devre arasında. Ancak dediğim gibi o süreçte hem Başkan Hasan Arat hem yöneticiler Giovanni Van Bronckhorst'a yaptığı görüşmelerin sonunda şu detay çıktı. Van Gastel gelemiyor. Yardımcı teknik direktör kısmı konusunda problemler var ve bu problemler sebebiyle süreç uzayacak. Uzayacak süreçte tabii ki Beşiktaş'a zarar verecekti. Yine o süreçte aynı hafta içerisinde Giovanni Van Bronckhorst olmayınca gündeme Fernando Santos ismi gelmişti ve Fernando Santos Beşiktaş'la anlaştı. O süreçte de Giovanni Van Bronckhorst'a Başkan Hasan Arat ve yöneticiler teşekkür ederek diyalogların sürmesi gerektiğini ve aralarındaki iyi ilişkinin de devam etmesi gerektiği yönünde karşılıklı vedalaşarak zaten hiçbir anlaşma olmadığı için bir teşekkür edilerek orada o süreç durduruldu. Şimdi yine en başa döneceğim. Girizgahta söylediğim yollar gerçekten bir gün kesişecekse veya bir gün birleşecekse birleşiyor. O dönemde devre arasında Giovanni Van Bronckhorst'u Türkiye'de ilk duyuran gazeteci bendim. Hem yurt dışından hem yurt içinden aldığım haberler sebebiyle Giovanni Van Bronckhorst'un Beşiktaş'ta görüştüğünü yazdım ve o günden itibaren bir Giovanni Van Bronckhorst ateşi yanmaya başlamıştı. Tabii ki Serdar Topraktepe'nin Beşiktaş'ta kupa kazanmasıyla birlikte bu dönemde özellikle Serdar Topraktepe ile devam edilip edilmeyeceği de konuşulmuştu. Ancak buradan çıkan ortak karar şuydu. Serdar Topraktepe yeni gelecek teknik direktöre Serdar Topraktepe'nin yardımcılık yapma fikri oturdu kafada ve Serdar Hoca da bunu çok kibar ve mütevazi bir dille kabul etti. Tabii şimdi Giovanni Van Bronckhorst'la Beşiktaş nasıl anlaştı? Beşiktaş'ta teknik direktör arayışlarında 14 Nisan'da Fernando Santos'un görevinden ayrılmasından sonra Başkan Hasan Arat ve yöneticiler hızlı bir şekilde devre arasında görüştüğü ve iletişim kurduğu, diyalog halinde olduğu teknik direktörlerle görüşmeye başlamıştı. Bunlardan biri Hansi Flick, Solskjaer ve Giovanni Van Bronckhorst'tu. Nuri Şahin, Sergen Yalçın ve Şenol Güneş de 3 yerli isim arasındaydı. Yani süreci, özellikle Giovanni Van Bronckhorst'un geldiği süreci doğru analiz etmek ve doğru anlatmak adına özellikle şu kelimeleri kullanabiliriz. Beşiktaş'ta mevcut yönetim, yöneticiler denenmişi denemek istemediler. Denenmişi deneme kısmındaki isimler tabii ki yine gündeme gelen Slaven Bilic, Şenol Güneş ve Sergen Yalçın'dı. Bu üç hocayla da ufak çaplı görüşmeler yapıldı ama Beşiktaş yönetimi hiçbir şekilde denenmişi deneme yoluna gitmeyecekti. Ancak ve ancak en son ihtimal Beşiktaş'ı daha önce çalıştırmış bir hoca getirmekti. Ama o da en son ihtimaldi. Yani çok da gündemde yoktu aslında. Giovanni Van Bronckhorst özellikle Başkan Hasan Arat ve birkaç yöneticinin takımın başında görmeyi istediği, hayal ettiği bir isimdi. Yani hayal tabii biraz abartı olur ama görmek istediği isimdi diyebiliriz. Çünkü neden? Özellikle Avrupa'da teknik direktörlerin potansiyelleri açısından belli yaşlardaki, yani genç yaştaki teknik direktörlerin çıkış yaptığı bir döneme doğru girdik. Ve bu döneme de bizim Türk takımları olarak da ayak uydurmamız lazım. Galatasaray'da Okan Buruk, Leverkusen'de Xabi Alonso ve bizde de Beşiktaş'ta da Giovanni Van Bronckhorst'la evet riskli ama bir seçime, doğru seçime girilmesi gerekiyordu. Doğru seçimde genç bir teknik direktördü. Giovanni Van Bronckhorst'la yaklaşık 20 gündür Hasan Arat, Başkan Hasan Arat bir görüşme gerçekleştiriyor. Giovanni Van Bronckhorst da devre arasında Beşiktaş'la görüşmüş ve o dönemden itibaren 6 aydır Beşiktaş'ı takip ettiğini, Beşiktaş'la ilgili analizler yaptığını ve Beşiktaş'ı araştırdığını, oyun yapısı, oyuncu yapısı, Beşiktaş neler yapıyor diye araştırdığını Başkan Hasan Arat'a iletiyor. Tabii böyle bir Geri bildirim alınca başkan da bundan memnuniyet duyuyor. Çünkü bu bir teknik direktör için düşünsenize, Giovanni Van Bronckhorst'a teklif ediyorsunuz devre arasında, başka hocayla anlaşıyorsunuz ama Giovanni Van Bronckhorst hala Beşiktaş'ı takip etmeye devam ediyor. Bu tabii yönetimi de ikna eden ve mutlu eden süreçlerden biri. Fernando Santos'un ayrılığının ardından Başkan Hasan Arat Giovanni Van Bronckhorst'la bir görüşme yapıyor. Bu görüşmelerin hepsi olumlu geçiyor tamamı. Ancak tabii burada Jean-Paul Van Gastel'in Breda'daki durumu, Giovanni Van Bronckhorst'un yardımcılarla alakalı çalışmaları sebebiyle süreç uzuyor ve 5 Haziran saat 19.03'te Giovanni Van Bronckhorst açıklanıyor. Ya süreç buraya gelene kadar tabii ki çok kaos dolu günler yaşandı. Özellikle sosyal medyada olması imkansız, gelmesi imkansız isimlerin sürekli buralara preslendiğini, yazıldığını ben de çok net bir şekilde gördüm. Daha hassas olunmalı özellikle bu süreçlerde, çünkü beklenti çok yükselince tabii ki gelen teknik direktöre karşı da bir ön yargı oluşuyor. Bugün örnek veriyorum, Giovanni Van Bronckhorst'la alakalı yapılan yorumlara baktım, inanılır gibi değil. Çünkü kimse Giovanni Van Bronckhorst'un ne futbolculuk kariyerini ne de teknik direktörlük kariyerini önemsemiyor. Giovanni Van Bronckhorst'un A+ teknik direktör olmadığını düşünüyorlar. Halbuki bir hoca düşünün, tamam mı? Hollanda'da şampiyon olmuş. 2 tane Hollanda kupası almış. 2 tane de Hollanda Süper Kupayı kazanmış. Avrupa'da da finallere kadar yükselmiş bir teknik direktörden bahsediyoruz. Başlangıç, bir teknik direktörün başlangıç kariyeri açısından çok önemli bir seviye. Çin'e gitmesindeki tercihinde küçük bir kariyer planlaması yanlış seçimi olarak değerlendirilebilir. Ki bu isim Giovanni Van Bronckhorst dediğimiz isim futbolculuk kariyerinde ulaşamadığı başarı neredeyse yok. Giovanni Van Bronckhorst futbolculuk döneminde 2005-2006 yılında Barcelona forması ile Şampiyonlar Ligi şampiyonu oldu. Arsenal ile Premier Lig şampiyonu oldu 2001-2002 yılında. O kadroda Giovanni Van Bronckhorst da vardı. La Liga şampiyonluğu 2004, 2005, 2005 ve 2006 Barcelona forması ile yine. Yine futbolculuk döneminde İngiltere Kupası, İngiltere Süper Kupa ve İspanya Süper Kupası'nı kazanmış bir isimden bahsediyoruz. Futbolcusun, bunları başarmışsın, kazanmışsın. Beşiktaş'a geliyorsun, teknik direktörsün, 4-5 kupan var, Avrupa'da da finallerin var. Şimdi futbolcular gelen teknik direktöre bakarlar. Teknik direktör de gelir futbolculara bakar. Ve buradaki etkileşim ve iletişim çok önemlidir. Burada bir uyum yakalandığı zaman Beşiktaş'ta yeniden şampiyonluk, ligde zirve yarışı, yine kupalar, Avrupa'daki heyecanlar konuşulmaya başlayabilir. Yeter ki burada Bir uyum yakalansın. Tabii şimdi Giovanni Van Bronckhorst'u böyle kupalar aldı, işte futbolcu kariyerinde müthişler yaptı diye övdüm ama bunlar kazanılmış başarılar. Aslında bunlar övgü değil. Bunlar gerçekleşmiş, bu dünyada olmuş şeyler. Bundan sonrası için Giovanni Van Bronckhorst'un Beşiktaş'ta neler yapabileceği tabii ki önemli. Burada birini övme, birini yüceltme amacında ve çabasında değilim. Sonuçta bir teknik direktör açıklandı ve Beşiktaş'ın hem camia olarak hem kulüp olarak hem de taraftarların bu hocasının arkasında durması lazım. En son Sergen Yalçın'ın arkasında durduğunda bu taraftarlar, bu camia Beşiktaş çok zor bir kadroyla, çok sorunlu bir kadroyla bir şampiyonluk elde etti ve o son şampiyonluğu oldu. Ya dediğim gibi burada tabii ki Giovanni Van Bronckhorst'un gelişiyle iş bitmedi. Abi teknik direktörü geldi, tamam Beşiktaş başarılı olacak. Kesinlikle öyle bir kaydı yok. Çok sorunlu, sıkıntılı ve problemli bir kadronun teknik direktörü olarak geldi. Ve Beşiktaş'ın elden çıkarması gereken birçok yabancı oyuncusu var. Bu yabancı oyuncuları elden çıkarmadığı sürece Beşiktaş'ın, çok net söylüyorum, başarılı olma şansı çok az. Çünkü Fenerbahçe çok iyi bir kadro kuracak. Zaten iyi bir kadrosu vardı. Hiç olmazsa bir kemik kadro var. Galatasaray'ın zaten 2 yıldır üst üste şampiyon olan bir kadrosu var. Burada tek sorumlu, tek görevli çok iyi bir teknik direktör değil. Giovanni Van Bronckhorst değil. Başkanın ve yöneticilerin çok iyi transferler yapması lazım. Ama transferler yapmadan önce takımdaki problemli yabancı, yerli, artık her neyse ırkı veya ülkesi, o oyunculardan hızlı bir şekilde kurtulması lazım. Bu oyuncu grubuyla Giovanni Van Bronckhorst'tan kimse başarı bekleyemez. Çünkü bu oyuncu grubu 5 teknik direktör yedi. 6 diyebiliriz. Serdar Hoca bir kere daha gidip geldi. Yani 6 teknik direktör yemiş bir oyuncu grubundan başarı alınması inanın mümkün değil. Bu yüzden sadece tek sorumluluğu ve tek eleştiriyi Giovanni Van Bronckhorst'a sonunda getiremeyiz. Çünkü başında doğru hamleler, doğru oyuncu çıkarımları ve doğru oyuncu girişleri lazım Beşiktaş'a. Bununla ilgili de zaten önemli planlamalar var. Onlardan da bahsedeceğim size. Şimdi madem yaklaşık 40-45 gündür bir teknik direktör beklentisi vardı. Teknik direktör de artık 5 Haziran itibariyle Beşiktaş'a geldi. Giovanni Van Bronckhorst oldu. Bundan sonra konuşulacak tek şey transfer. Yani gündem bu saatten sonra transfer. Beşiktaş ilk transferini, en önemli transferini stopere yapmayı düşünüyor. Şu anki ilk hamlesi olarak burada öne çıkan isim Atletico Madrid'den ayrılan Stefan Savic. Savic'i Beşiktaş ciddi şekilde ilgileniyor. Mevcut görüşmeler var. Bu görüşmelerin bir tık da ileriye gitmesi durumunda Savic'le anlaşabilecek diyebiliriz. Artı bir stoper takviyesi daha yapmak istiyor yöneticiler. Yani burada stoper transferinde iki isim çok net bir şekilde yazabiliriz. Artı bir sağ bek transferi de gündemde. Burada özellikle Svensson, Onur'un durumu ne olacak henüz net değil ama Giovanni Van Bronckhorst kamplara başlayınca zaten buradaki sağ bek problemi var mı yok mu onu yönetime rapor edecek ama bir sağ bek arayışı da Beşiktaş'ta çok net bir şekilde var. Bir de sol bek. Aslında şöyle, Masuaku'nun durumuyla alakalı şunu belirtebilirim. Gedson, Muçi, Musrati dışında neredeyse bütün yabancı oyuncular satılık diyebilirim. Buna Rashica'yı da ekleyebiliriz. Zaten Milot Rashica'ya da Avrupa'dan ciddi teklifler var. Bu arada sadece Rashica'ya değil, Gedson, Muçi ve Musrati'ye de Beşiktaş'a şu an resmi olarak iletilmemiş ama ilgi kağıdı gönderilen çok net teklifler var. Yani burada 3 oyuncu dışında Beşiktaş'ta neredeyse bütün yabancılar satılık aslında. Yine transfere dönecek olursak özellikle kanatta, iki kanatta, iki hücum kanadında da hızlı, oyunu hızlandırabilecek oyuncular alınması gündemde. Tabii Giovanni Van Bronckhorst'la pazar günü bir transfer adı altında bir toplantı yapılacağı bilgisini aldım. Burada yapılacak toplantıyla birlikte özellikle hücum kanatlarında Giovanni Van Bronckhorst'un da tavsiye edebileceği oyuncularla Beşiktaş iletişime geçecek. Henüz Aboubakar'ın yani transferle alakalı henüz Aboubakar'ın durumu net değil. Çok ciddi maaş alıyor Beşiktaş'tan. Oyuncunun burada özellikle transfer olması durumunda imza parası artı maaşının Beşiktaş'tan aldığı kadar olması beklentisi var. Buradaki beklentiye göre Aboubakar'la da yollar ayrılabilir. Forvet transferinde de özellikle Beşiktaş'ın temasta olduğu 2-3 isim var. Bunları da netleştirip zaten önümüzdeki günlerde ben de videolar çekerek açıklayacağım. Bir de 8 numara durumu var. Yani hem 8 hareketli 8, serbest 8 dediğimiz aslında 8 oynayan bir oyuncu arayışı da var. Salih Özcan için bir girişim var Beşiktaş'ta, Dortmundlu. O büyük ihtimal o Salih Özcan transferiyle alakalı durumun netleşmesi Avrupa Şampiyonası sonrasını bulabilir. Yani transferde mevcut durum böyle, teknik direktör görüşmeleri ve netleşmesinin ardından transfere yoğunlaşılacağı söylenmişti. Şimdi teknik direktör işi tamamen bitti. Artık Van Bronckhorst geldi. Önümüzdeki pazar gününden itibaren yani 8 Haziran'dan sonra Beşiktaş'ta ilk transferleri artık duyurabileceğiz gibi duruyor. Tabii bu kadar gündemin ardından benim de çok nazarla böyle nazar etmeden baktığım, benim de gerçekten canı gönülden başarılı olmasını istediğim bir isim var. Semih Kılıçsoy. Burada beni izleyen takipçilerim, yayın takip eden insanlar, Semih'le Türkiye'de ilk röportajı ben yaptım geçen hafta. Çok mutlu oldum. Mükemmel bir çocuk, mükemmel bir insan. Mentali çok güçlü, zaten kendisi de diyor. Mentalim çok güçlü abi benim diyor. Ben öyle diyor, moralim bozulmaz, öyle kolay kolay düşmem diyor. Semih'le çok güzel bir röportaj yaptım. Semih Beşiktaş için gelecek vadeden, hatta Sadece Beşiktaş üzerinde değil, Türk futbolu için gelecek vadeden bir isim. Duruşu, karakteri, kişiliği, insanlığı, futbolu, futbola bakışı, futbolu görüşü inanılmaz bir çocuk. Çok etkilendim. Çok düzgün, cesaretli, güçlü, tam bir Türk gücü olan, biraz çılgın, biraz deli bir çocuk. Röportajda inanılmaz şeyler söyledi. Çok mutlu oldum. Hem onun o duruşuna, o hayata bakışına. Tabii burada Semih artık Avrupa Şampiyonası'na gitme yolunda geniş kadroda yer buldu. İtalya maçında da süre aldı. Zaten Ümit Milli'de de İtalya maçında oynamış, gol atmıştı. Bu maçta tabii gol atamadı. Milli takım da gol atamadı tabii ki. Burada devam edecek mi etmeyecek mi konuları vardı. Ben İtalya maçından sonra hemen bir tweet attım. Zaten görmüşsünüzdür birçoğunuz. Bu tweette de Semih'in Avrupa Şampiyonası'nda devam edeceği yönündeydi. Evet, Semih Avrupa Şampiyonası'nda devam edecek benim aldığım bilgilere göre. Eğer etmezse burada çok net bir şekilde, bakın bunu abartarak söylemiyorum. Semih eğer milli takımda Avrupa Şampiyonası'nda devam etmezse ve geniş kadrodan çıkarılırsa burada bunun sebeplerini, nedenlerini, bunları kimin yaptığını, Semih milli takım kadrosundan kimin çıkardığını, burada oynanan oyunları ve burada oynanan bütün o denklemi size tek tek anlatacağım. Bunu hem Twitter adreslerimden hem Instagram adreslerimden, Doğan Gündoğdu TV adreslerimden hepsinden paylaşacağım. Çünkü Semih dünyada şu anda gelecek vadeden 17, 18, 19 yaşlarında 10 futbolcudan biri ve attığı gollere bakarsak şu anda oynadığı süre ve attığı gol anlamında kendi yaşıtları arasında birinci sırada. Manchester City'nin, Arsenal'ın takip ettiği bir oyuncuyu eğer biz Semih'i Avrupa Şampiyonası geniş kadrosundan çıkarıp evine gönderirsek gerçekten bizim için futbol bitmiştir. Futbolda artık eğlenceyi değil kaos konuşacağız demektir. O yüzden ben ihtimal vermiyorum kadrodan çıkarılacağını. Çok net de bir bilgi aldım. Semih ile Avrupa Şampiyonası'na devam edilecek. Semih de göreceksiniz Avrupa Şampiyonası'nda kendini çok net bir şekilde kanıtlayacak diyorum. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.